Herkese merhaba. Evet, bugün Türk Ticaret Kanunu'nda düzenlenmiş ticaret şirketlerinden kolektif şirketi işliyoruz. Bu ticaret şirketleri kanunda sınırlı sayıda olarak sayılmıştır. Dolayısıyla kanunda yazılanlar dışında başkaca bir ticaret şirketinin kurulması, başka bir türe geçilmesi mümkün değildir. Evet, ilk inceleyeceğimiz şirket kolektif şirket. Kolektif şirket Türk Ticaret Kanunu'nda 211'den itibaren bakayım, evet, 211, TTK 211 ile birlikte düzenlenmiş bir şirket türüdür. Gerçek kişiler arasında kurulan bir ticari işletmeyi bir ticaret ünvanı altında işletmek amacıyla gerçek kişiler tarafından kurulan bir şirkettir. Kolektif şirketin tüzel kişiliği vardır. Tüzel kişilik tescille birlikte kazanılır ve tescil yine kanunda açık hüküm bulunduğu üzere kurucu niteliktedir. Çünkü tüzel kişiliğin kazanılması anı tescille birlikte olur. Tescille yapılmaksızın esas sözleşme şey değildir. Geçerli olmakla birlikte ifa edilebilir değildir. Şirket sözleşmesi yazılı şekil şartına tabidir. Gene TTK'da açık hüküm var. Yazılı şekil şartına tabidir ve belli başlı unsurları içermesi gerekir. Bu unsurlardaki eksiklik veya şirket sözleşmesinin yazılı şekilde yapılmamış olması halinde şirket adi şirket hükmünde bir şirket olarak devam eder. Bununla ilgili de açık bir hüküm var. Noksanlıklar başlığı altında Türk Ticaret Kanunu 214'te düzenlenmiş. Bunun tabii bir istisnası var. 216. madde, yani aykırılık söz konusuysa adi şirket hükmündedir'in bir istisnası var. O da 216. maddede düzenlenmiş. Diyor ki tescil yükümlülüğü yerine getirilmeksizin şirket adına işlere başlanmışsa eğer ortaklar giriştikleri işlerden dolayı üçüncü kişilere karşı müteselsilen sorumlu olurlar. İstisnası sorumluluk açısından aslında getirilmiş bir istisnası bu. Yani bir kolektif şirket sözleşmesi yapılmaksızın veya şirket adına işlere bu şekilde başlanmışsa ortak bir ünvan altında üçüncü kişilerle işlem yapılması veya onlara karşı haksız bir fiil işlenmesi halinde de gene bu hüküm geçerli olup ortaklar müteselsilen sorumludur deniyor. Şimdi kolektif şirkette iki tip ortak var. Komandite ortak ve komanditer ortak. Komandite ortak ve komanditer ortak arasındaki fark aslında sorumluluk açısından önemli. Çünkü komandite ortağın sorumluluğu sınırsız bir sorumluluk, ikinci dereceden bir sorumluluk ve müteselsilen sorumluluk şirketle birlikte. Birinci derecede sorumlu şirket fakat müteselsilen sorumlu ve ikinci derecede sınırsız kendi şahsi mal varlıklarıyla da aslında sorumlular komandite ortaklar ve komandite ortaklar gerçek kişi olmak zorundalar. Tüzel kişi olamazlar. Bunun tam tersine komanditer ortak ise sınırlı sorumluluğa sahiptir ve komanditer ortak gerçek kişi olabileceği gibi tüzel kişi olabilmesi de onun mümkündür.
Evet, tescille birlikte kazanılır. 232 Türk Ticaret Kanunu 232'de bahsedilen şey geçerliliğe ilişkin ve tüzel kişiliğe sahip olduğu için şirket aslında TTK'nın amir hükümleri gereği tacir sıfatına haiz olur. Tüzel kişiliği kazandığı andan itibaren tek istisnası sorumluluk açısından TTK 216.